İsmim Önder Özdemir. Aslen Niğdeliyim. Evliyim. İki çocuk babasıyım. 25 senedir aktif olarak sektörün içerisindeyim. Muez Dondurma daha önce 5 senelik bir babamın yanında işçilik, kalfalık, ustalığa giden bir yolla eğitim sertifikaları almakla ustalık belgemi aldıktan sonra kendimizin de hani şubeler açarak sektörde belirli bir tecrübeye sahip olduktan sonra Bursa'mızın değeri, Bursa'mıza yakışan bir isim ortaya çıkarmak istedik. Ve bu kendi çabalarımızla bir isim yaratalım, kendi markamızı oluşturalım diye eşimle beraber karar alıp bu yola çıktık. 44 çeşide yakın ürünümüz var. Hani bütün çeşitleri ve hatta birçok böyle esnaf arkadaşımızda bulunmayan çeşitleri biz de Bursalı hemşerilerimizin bulabileceğini iddia ediyoruz.